Sünmesini göstereyim bir. Sünmesi var mı?
Bunu çektiniz mi?
Ha, C videodayım zaten.
Ha tamam.
Çok minik var.
Milim.
Uçlarında.
Sürmeyi siz anlarsınız.
Milim milim o o,
Ben şu an göremiyorum.
Uçlarında var.
o, o, o çok normal, ondan hiçbir şey olmaz. Çünkü bu kadar yapıp sonra boya yapacak.
Hani bunu arabayı çekebilir miyim? Bir arabaya bağlasam çekebilir miyim yokuş yukarı?
Şuraya doğal ton olduğu için oraya girmedim.
O kadarı mı? O tutamlı mı?
Adem Bey. Dikmen yokuşunda bağlasam. Hello hello. Ne yapıyoruz? Şimdi Adem Bey benim saçlarımı L'Oreal'le yavaş yavaş iki işlemde açacak. Sonra üzerine bir bebek kumralı yapacağız. Sonra üzerine nem terapisi yapılacak. Normalde bu işlem sekiz buçuk civarı, sekiz bin beş yüz lira civarı. Ama Selda Güzellik Merkezi yılbaşına kadar bir kampanya yapmış ve bu işlemi dört bin lira, değil mi? Omreli normalde
Bütün paketleme ve açma işlemlerinde yılbaşına kadar çok güzel bir kampanyamız var.
dört bin liraya, doğru mu?
Doğrudur. Yanında da nem terapisi bakımımız hediye.
Nem terapisi hediye. Normalde düşün, nem terapisi üç buçuk dört liradan başlıyor yani saçın boyutuna göre. Selda Güzellik Salonu çok güzel bir kampanya yaptı yılbaşına kadar. Değerlendirmenizi isterim. Burası neresi? Hemen söyleyeyim. Sokullu'nun en sonu Dikmen'in, yani Sokullu'yla Dikmen'in birleştiği nokta. Adres tam ne oluyor?
Sokullu Mehmet Paşa Caddesi iki yüze B.
iki yüzde B. Zaten e, Sokullu'nun sonuna doğru geldiğinizde sağ kaldırımda göreceksiniz. Hadi bakalım. Ben sonrasını size göstereceğim. Ben koyu saçtan bıktım diyenler, saçımı omreli, röfle yapmak isteyenler, saçını omreli röfle yapmak isteyenler, artık e, bahara, yaza açık renkli girmek isteyenler lütfen yılbaşına kadar bu kampanyayı değerlendirsin. İsteyenler bana da ulaşabilir. Ben buranın özelden numarasını verebilirim sizlere. Görüşürüz. Evet, sonuç bu. Kaliteli bir ne kumraldı? Küllü kumral. Kim demiş? Mavi siyahtan, siyahtan açık bir renge dönülmez. Buyurun. Herkesi Sokullu'da Selda Güzellik Merkezi'ne bekliyorum. Lütfen geldiğinizde beni söyleyin. Selamımı da söyleyin. <laughs> Bir hafta on gün sonra bir kat daha yapılacak. Üzerine de platin kaynaklarım takılacak. Ondan sonra bu kumral, küllü kumral, ben de bebek, bebek kumral olacağız. Hadi görüşürüz. Bay bay.